Gidişinin üzerinden kaç yıl geçti bilmiyorum. İçimdeki hayat pınarı kurumuş. Sahra çölü kurulmuştu aynı anda. Ve bugün çorak bir coğrafya büyüyor hızlı. Söylemiştin. Sensizlik susuzluktur. Sensizlik yoksulluktur. Sensizlik sessizliktir aynı zamanda. Dinlemedim ve gittin. Sen gittikten sonra hiçbir şey değişmedi dünya adına. Yazlar yine sıcak, kışlar yine soğuk. İlkbahar aşk makamında şarkılar söylüyor yeşilin kulağına. Sonbahar hüzünlü ve hasta kadın. Yaprak döküyor usulca ve ayrılık resimleri çiziyor gri bulutlara. Güneşine yakıyor yeryüzünün evlerini. Gökyüzü ağlamadıkça. Yine rahmet adına yağmurlar yağıyor şehirlere. Aşıklar el ele ıslanıyor yağmurlarda. Kar kapatıyor bütün ayak izlerini. Tıpkı eskisi gibi. Sen gidince çekildi direkleri ve yıkıldı dünyanın bana ait yerleri. Sonra ben kayboldum sen ve dünya arasında. Buna rağmen yine de dönüyor dünya tüm hızıyla. Gidişinin üzerinden kaç yıl geçti bilmiyorum. Ve ben yarım kalan gülüşlerimi tamamlayamadım hala. Bakışlarımı fotoğraflardan alıp gökyüzüne çeviremedim mesela. Biliyorum. Hayat devam ediyor dışarıda. Ama ben kayboldum ölümle yaşam arasında. Şairler yine aşk şiirleri yazıyor. Türküler yaralı yürekleri dağılıyor. Görüyorum. Heybesinde umut taşıyanlar var bu gök kubbenin altında. Bir keman sesiyle meçhule savrulan sevdalılar hasrete katlanıyor kavuşmak hülyasıyla. Diyemiyorum ki beklemeyin. Gidenler gelmiyor. Hiç kimse geri dönmek için çıkmıyor o yolculuğa. Susuyorum. Umutları kırmamak adına. Çünkü umutla yaşamın bir ilgisi var hala. Gökyüzüne bakan pencerelerim kararırken, kapanırken perdeleri.
Dışarıda gün doğumunu kutlayan insanlar var hala. Ve güneşi iliştirip pencere pervazlarına, gülümseyen gözlerle bakıyorlar dünyaya. Ben yine gittiğin gün gibiyim. Gözlerime kaçan bulut ve yüzümde kalaylayan hüznün sebatıyla. Her gün kahve içip fincanı kapatıyorum. Ve seni arıyorum telve aralarında. Sonra suya tutuyorum. Sanki akıp gidiyorsun ellerimden. Ben kalıyorum içimde bin bir kırıkla. Gidişinin üzerinden kaç yıl geçti bilmiyorum. Diğer yarısı sende kalan canımla katlanıyorum hayata. Her gece sigarayı bırakıp seni unutmak umuduyla uyuyorum. Her sabah tütün nöbetinde uyanıyorum ve sen yine aklımda. Şafak rüzgarlarına tutsam da ruhumu, ölüm içimde büyüyor, inadına, inadına. Ceplerimdeki dar ağacından alıyorum boynumu. Çiviler batıyor avuçlarıma. Bileklerimdeki kan şahlanıyor. İsmin yüreğimin kapısını vurdukça. İntiharın soğuk elleri uzanıyor yurdumun caddelerine. İçimdeki çocuklar büyümekten korkuyor. Biliyorlar, ben ölürsem büyüyecek ve ölecekler sonra. Biliyorlar, ölüm iki nefes arasında. Sonra Tanrı'nın çocukları geliyor aklıma. Ölüme bir adım kala. Ve Selenga yetişiyor imdadımıza. Mavi fotoğraflar asıyor yüreğimin duvarlarına. Sensiz ve umutsuz olsa bile tekrar devam ediyoruz hayata. Yarım kalan nefeslerimin yerine rüzgar essem de. Canım yanıyor, canım acıyor, ömrüm kanıyor, yüzüm kırılıyor sonra. Umutların kayıtlardan düştüğü bir anda yaşamak ne anlama gelir? Onu da bilmiyorum aslında. Ve eğer yaşamak sadece nefes almak ya da ölmek içinse neyse. Devam etmeliyim içimdeki çocukların yüzü suyu hürmetine.
Hayat asık çehresiyle dönüyor etrafımda. Omuz omuza yürüyoruz dar geçitlerde. Birer düşman gibi bakıyoruz birbirimize. Gidişinin üzerinden kaç yıl geçti bilmiyorum. Zihnimden son bakışını silemiyorum. Sesin yine yankılanıyor kulaklarımda. Dışarıda hayat devam ederken ben an be an ölüyorum içimde. Ve yaşarken ölenlerin bir mezarı olmuyor bu coğrafyada. Yıldızlar bir bir sönüyor gökyüzünün kucağında. Ay ışığı saçlarımda ağlıyor. Yakamozlar karaya vuruyor sonra. Gidişinin üzerinden yıllar geçse bile yaralarım sıcak hala. Ve kirpiklerin tuz ekiyor boyna. Şimdi bir anda göklerden inse gümüş tüylü ak kısraklar, sırtlarında tanrıça suretli meleklerle cennetin ak gölünden bir damla süt getirip damlatsalar dudaklarıma, Umay yıkasa beni Kevser şarabıyla, belki aşkı yaralarıma sürebilirim merhem diye. Bir cenk yaratabilirim hayatla, kazanabilirim hatta. Bin bir gece masalları anlatırım içimdeki çocuklara. Destansı bir aşk hikayesi yazarım belki kendime. Çeyiz sandığından biraz avuntu bulurum. Birkaç delilik hikayeleri. Kim bilir, kirlenmekten kurtulur belki suyun elleri.